Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber helikopter inceleyeceğiz. Bu helikopter değil aslında, uçak arkadaşlar. Uçak inceleyeceğiz. Bir bakalım nasıl bir uçak olduğunu. Hemen piste inelim. Piste iniş yaptıktan sonra buralarda deneyeceğiz arkadaşlar bunu. Bu arada bu silahlıymış arkadaşlar. Fiyatı şu anda indirimde olduğu için denemesini yapacağız dediğim gibi. Şu anda fiyatına bir bakalım arkadaşlar. Aşağı indirdik zaten. Şöyle bir aşağılara doğru inelim. Bir bakalım arabanın ne arabası oğlum, uçağın fiyatı neymiş ona bir bakalım. Abi hep araba araba inceliyoruz. Bir kere de uçak inceleyelim dedik. Yani şimdi bir bakalım. Şurada fiyatı arkadaşlar. Normalde ismi Tula'ymış. Fiyatı beş milyondan üç yüz üç milyon altı yüz yirmi bir bine düşmüş arkadaşlar. Almak isterseniz alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi öncelikle yavaş yavaş bunu götürüyoruz içeriye. Daha bunun bir, bir şey olması lazım arkadaşlar. İsmini siz söyleyin. Bu böyle oluyor mu arkadaşlar ya tam olarak? Nasıl oluyor bu? Ah, böyle aşağı doğru eğitebiliyorsunuz arkadaşlar, bakın. Böyle sürebiliyorsunuz, görüyorsunuz. E tuşuna bastığınız zaman böyle oluyor arkadaşlar. Hatta şurada bir denemesini yapalım isterseniz. Bakın böyle kaldırabiliyorsunuz ama şöyle yaparsanız aşağı iner. Görüyorsunuz. Aşağı indirdik. Şimdi bir de bunun modifiye şekli varmış arkadaşlar. Biz bunu modifiye yapmaya bir götürelim. Nasıl bir modifiyesi olacağını inan ben de bilmiyorum. Daha yeni aldım. Daha önceden olmadığı için. Şimdi yeni aldık. Bakalım nasıl bir şey yapacağımızı ben de bu videoda görmek istiyorum. Bu arada bu silahlı bir tane. Bilginiz olsun, silahlı. Silahların tam olarak nasıl kullanacağımı inan ben bilmiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi. O, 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 lo, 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 patlatma lütfen. Şimdi içeriye koyacağız. Modifiyesini gerçekleştireceğiz. E tuşuna bastık. İçeriye gel alıyoruz şu anda kendisini. Burada hangarımız var. Sizler de hangarı alabilirsiniz. Ben ortadaki hangarı aldım arkadaşlar. Sizler isterseniz daha büyüğünü bunu alabilirsiniz. Bundan daha büyüğü yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi öncelikle dediğim gibi armasını ekleyeceğiz arkadaşlar. Hep dediğim gibi. <laughs> Şimdi burada bir şeyler yapıyor. Tam olarak ne yapıyor bilmiyorum. Şöyle bir bakalım ne yapıyormuş. Tam olarak ne yapıyor bilmiyorum. Ben de vurdum gitti. Aa, arkasındaki renk mi bu acaba? Evet. Galiba sana birisi ateş ettiği zaman görünmeyecek için bir renklendirici seçebilirsiniz. Tamam, siyahını seçelim. Buradan bir bakalım. Tamam, hızını ekledik. Bu neymiş? Bunu da ekledik arkadaşlar. Hiçbir şey göstermiyor bu arada. Şurada renk gösteriyor. İsteyen istediği şey yapabilir bakın. Bu güzelmiş aslında değil mi? <laughs> Başka var mı?
Şunu yapabilirim ya aslında. Başka yoksa. Evet, bunu yapabiliriz. Hatta şöyle yapalım. Renk seçimi varsa renk yapalım. Varmış renk seçimi arkadaşlar. Tamam, sarı yapalım abi. Ya sarıyı çok seviyorum. Bakın elbisem bile sarı arkadaşlar, görüyorsunuz. Ben sarıyı seviyorum. Bayılıyorum sarıya. Şurada başka neler yapabiliyoruz? Bir bakalım. Pervaneler mi? Evet, pervaneler de sarı oluyorsa on, yani etraf sarı oluyorsa onu da sarı yapalım diyecektim ama tamam, oluyormuş, evet. Şunlara bir bakalım. Silahlar ekleniyor arkasına, görüyorsunuz. Büyük ihtimalle bunlar silahtır. Başka bir şey olamaz herhalde. Bunları da ekledik. Bu neymiş? Buna bir bakalım. Bomba falan diyor. Bunu en son sondakini ekleyelim. Bakalım bu ne? dört kişi ya iki kişilik de oluyor arkadaşlar. Tepeden de sıkabilmek için. Buna şunu şuraya ekleyelim. Ya bir şey unuttum. Ama ne unuttum ben de bilmiyorum. Ya şurası kalkmıyor muydu? Yani daha büyük olmuyor muydu? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Ben öyle hatırlıyorum. Burası daha büyük oluyor diye hatırlıyorum ama nedense. Yani bir şey mi atlattık acaba? Ona bakıyorum da. Yok. Bir şey atlatmamışız abi ama olmuyor. Çıkartalım şunu hangardan. Evet, görüyorsunuz. Keşke biraz aydınlık olsaydı. Zaten birazdan aydınlık olacak arkadaşlar. O yüzden yavaştan bir sürelim. Hemen kaldırmayacağım tabii ki. Şöyle bir bakın arkadaşlar, üstten bakın. Hemen kaldırmayı düşünmüyorum. Biraz hızlansın, hızlan, hızlan, hızlan. Şimdi kaldır. Kaldırdım arkadaşlar şimdi. Üf, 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 üf. Lan! Lan düşme lan, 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 lan. Düşüyordu lan. O neydi lan? Vallahi düşüyordu abi. Kusura bakmayın, düşüyordu. O yüzden <laughs> bağırdım. <laughs> Düşüyordu, çok fena düşüyordu hem de. Zar zoru tuttum. Efsane düşüş yaşayacaktık. Abi şöyle bir bakalım. Hop. Şöyle bir sürüş. Tekrar piste inme ihtimalimiz nedir? Burada galiba ışıklar var. Tekrar bir piste in-, iniş sağlayabilir miyim? Hı. Aa, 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 aa.
Bakın üstü açıldı, görüyorsunuz. Şöyle göstereyim kardeşlerime. Görüyorsunuz üstü açılmış. Şu anda üstü açılmış. Ama üstü açıl açılmış ama böyle de gitmiyor, biliyor musunuz? Hiçbir şekilde gitmiyor. Şöyle E tuşuna bassam tekrar üstünü kapatalım. Şimdi ben bunu havalandıracağım. Daha çok havalandıracağım. Yukarı doğru havalandırmak lazım. Bakın yukarı doğru havalandır, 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 havalandır. Oo, böyle uyarı veriyor. Bozulma uyarısı mı veriyor? Tam olarak ne yaptı bilmiyorum ama büyük ihtimalle bozuluyorum. Kapat lan beni dedi. Herhalde, bilmiyorum. Ama bu çok güzel bir uçak. Efsane uçak arkadaşlar. Yani ben çok beğendim bu uçağı. Dağların arasına bile girebilir bakın. Hop. Biraz kaldıralım bunu havaya. Ben beğendim bunu. Az önce de modifiyesini yaptık. Muhteşem oldu bence uçak. Bak, bakın tam çarparken hop. Büyüt. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok hızlı ve seri. Hadi bir bakalım. Bayağı seri bir uçak. Güzel yani. Şimdi öteki havalimanına gidelim. Bakalım orada ee, iniş yapabilir miyiz bununla? Şu anda bayağı güzel gidiyoruz, görüyorsunuz. Bayağı muhteşem bir şekilde sürüyoruz ara uçağımızı. Şöyle göstereyim size. Hatta tuşa da bas-, basalım. Böyle havada dikilmek istiyorsanız havada aynı bu şekilde dikilebilirsiniz. Şurada ateş ediyor, görüyorsunuz. Arkada da ateş var ama nasıl kullanıldığını bilmiyorum arkadaşlar. İlk X tuşuna bakayım, basayım. X tuşuna basıyorum, hiçbir şey kullanamıyorum. Başka C T R L'ye basayım, bir şey kullanamıyorum. C harfine basınca ne oluyor? Böyle oluyor. V harfine basınca ne oluyor? İçini gösteriyor. Yani iki kişi daha binebiliyor buna. <clears throat> İki kişi daha binebiliyor arkadaşlar. Ee, N tuşuna basarsam ne olur? Tamam. M tuşu hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Otomatik pilota alabiliyor muyuz acaba bunu? Bir bakalım.
Otomatik pilot var mı bunda? Galiba otomatik pilot yok arkadaşlar sanırım bunda. Küçük olduğu için otomatik pilot koymamışlar. Aynen olmuyor galiba. Bir burada silah var, bir de şu arkada bir şeyler var da. Ee, korkuyorum şimdi bir şey yapacağım aşağı düşeceğiz diye. Görüyorsunuz bayağı mükemmel duruyor havada. Olduğu yerde duruyor bakın. Başka bir şey yapmıyor. O kadar güzel ya. Bakın muhteşem. Olduğu yerde duruyor şu anda. Arkadaşlar bir şey soracağım. Burada bir tuş var ama ne, net nerede ben bilmiyorum. Açıkçası. Neyse. U I O P L Ş. Şeye basıyorum ama Q'ya basayım ne oluyor? Medya. Şimdi bu ne yapıyor? Bu da silah, silahını gösteriyor. Hangi silahlar var olduğunu gösteriyor. Yok abi. Bir şey var ama ben bulamadım. Şimdi bakın tekrar sürmeye devam edecek. Bakın kendi kendine hop aşağı doğru kayıyor. Ha bunu da Avenger gibi düşünün abi. Avenger de böyle arkadaşlar. Avenger'i biliyorsunuz az çok. Bu da onun gibi bir şey ama bu ne bileyim fazla bir silah yok ya da var da bilmiyorum yani. Ben bilmiyorum belki. Vardır eminim ki ama bilmediğim için bakamadım arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Hatta şu köprünün altından bir girelim mi? Bakalım girebileceğiz mi? Bence girebiliriz çünkü girer. Ha, işin sıkıntı tarafı kardeşlerim. Dediğim gibi hiçbir şekilde silahları attıramıyoruz. Neden böyle çok kötü bu arkadaşlar? Yani ben mi bilmiyorum acaba gerçekten? Yani bilemiyorum gerçekten. Yani nasıl olacak ya da nasıl atılacağını inan algılayamadım ya da anlayamadım. Öyle diyeyim size. Şimdiden kusura bakmayın arkadaşlar. Fazlasıyla incelemeye çalıştım uçağı. Ama inceleyemedim.
Patlayacak sanki ya. Böyle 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 la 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 düşecek sanki bakın. Bu denizde yüzüyor mu lan acaba? Durun lan, batıracağım bunu, bir bakayım ne olacak. Bakayım. Durun durun, E tuşuna basacağım. Hı. Bakayım, E tuşuna bir basayım. Hı. Ne olabilir en fazla? Batırır mı bizi? Aa, denizde yüzüyor mu bu? Bakın tekerleği içine çekti, gördünüz mü arkadaşlar? Bakın tekerlek şu anda içinde. Görüyor musunuz? Wow. Şimdi bir dakika. Ne olacak bakayım? Ana, üstünde de durduk. Bakın. Bakayım. Sürelim. Aa, gitmiyor. Ha, şimdi gidiyor. Aa, suyun içinden gidiyor arkadaşlar. Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar, bakın suyun içinden gidiyor şu anda. Bakın şöyle göstereyim size. Bakın arkadaşlar. Oha, mükemmel bu ya. O kadar da inanamıyorum arkadaşlar. Çok güzel şeyler var aslında. Biz bak bakmayı bilmiyoruz, incelemeyi bilmiyoruz. Bakın. Mükemmel arkadaşlar ya. Gerçekten bayıldım. Baya güzel. Ben baya sevdim arkadaşlar. Bunu bundan sonra kullanırım diye düşünüyorum. Evet kardeşlerim, bu videomuz buraya kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kalın sağlıcakla. Önce bir dakika arkadaşlar. Kaldırmaya çalışayım. Bakayım kalkıyor mu? Şimdi E tuşa tekrar basalım. Evet arkadaşlar, kalkıyor gördüğünüz gibi. Tekerlekler tekrar piyasaya çıkacak. Bakın çıktı. Görüyorsunuz, tekrar sudan kaldırdık. Evet kardeşlerim. Şimdi bu videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz kardeşlerim. Şimdi dediğim gibi tekrar kaldırdık, görüyorsunuz. Tekrar uçurmaya başardık. Önce suya batırdık. Ondan sonra denize girdik. Bir silahın e, var olduğunu gördük. Bakın. Yani başka bir şey yok. Onu da gördük arkadaşlar. Bakın başka bir şey yok. Bundan başka bir şey yok. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar da bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ohoho, çok güzel bebeğim. Bakayım böyle hızlıca indersek ne olur? Bakın. Hiçbir şey olmuyor. Muhteşem. <laughs>